Hadi yakala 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 yakala. <laughs> Yakaladın mı Çınar? Ay abin de yakaladı. <laughs> Çınar yakala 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 yakala. Hadi hadi hadi.
Bana değişti.
<laughs> Küçük yakaladın evet.
Anne.
Çok güzel bak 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 nasıl koşuyor bak.
Bana kaçıyor.
<laughs>
Ya ya bir şey bir şey.
Çınar yakaladın mı?
Ali yakalayamıyor.
Evet.
Kaçıyor.
Kaçıyor, yakala. Yakaladı.
Anne kaçıyor. Kaçıyor. Anne sen sana kaçıyor. Tutamıyorum.
Tuttun mu? Ya, Çınar iki tane tuttu.
Ben hiçbir şey tutamadım.
Küçük tuttun.
Ben kaçma.
Çınar bütün altınları topla. Aferin sana. Allah, yarış mı var orada? Allah, çarptın çarptın Çınar çarptın. Ay nasıl altınları topluyor bak bak. Aferin bak, polisten kaçtı. Hop. Oo, kanatları çıktı. Çınar kanatların çıktı. Allah. Hop. Bütün altınları topla, tamam mı Çınar? Hay bitmedi bitmedi daha bitmedi. Hadi devam devam devam. Bir dünya altın topla, bir sürü. Hop. Allah, polis arabasını uçurdun Çınar. Çınar gördün mü? Çınar Çınar Çınar. Oo, bak nereye girdin? Bir sürü altın var şimdi bak. Hop. Hepsini topla hepsini. Çınar düştü. Ay. <laughs> Düştün Çınar.
Arkadaşlar.
Baba kayıyor.
Tamam, dikkat edin oradan çıkmayın oradan ha.
Arka arka.
Allah Çınar, hayır. Çınar nereden kayıyorsun? Allah be.
Çıkıyorsun.
Çınar da geliyor bak. Hadi Çınar kay. Hadi hop. Güm. Düştün. Ay çok güzel top, şeffaf.
Allah kalkamıyorum arkadaşlar.
<laughs> Yavaş yavaş.
Arkadaşlar.
Bak Çınar'a bak, Çınar'a, Çınar'a bak. Allah Mert yine düştü. Oy Çınar nasıl geldin? Çınar nasıl düştün öyle? Bak Mert atacak bak şimdi.
Vay. Çık.
<laughs> Allah.
Bay bay. Bay bay.
<laughs>
Baba. Anne anam.
Bak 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 bak. Çınar nasıl kayıyor? Bak şaşkınlara bak.
Arkadaşlar tutuklanıyorum ben.
Allah! <laughs>
Geldim işte dost. Geldim işte dostum. Gözüm gözümde. Geldim işte dostum. Geldim işte dostum. Gözüm gözümde.
Çok güzel. Çınar başka yere de gidelim mi?
Anne gel. Anne gel.
Hadi gel. Gel balonlara bakalım mı? Tamam hadi biraz daha o zaman durun burada. Heh.
Ya balım.
Çınar. Çınar neye bindin? Ay çok güzel. Gel bakalım mı başka oyuncaklara da hadi. Aa, gel. Hadi yavaş yavaş in, tamam mı? Aferin sana. Ne o, neye bineceksin? Nasıl bineceksin ona, dur. Hadi gidelim. Dev gibi oyun alanı. Hadi. Çık anneciğim. Koş. 1, 2, 3. Koş. Çınar. Çınar küçücük.
Allah!
Hadi baba.
Ne yapıyorsun? Hadi gel. Hadi oyun alanına gidiyoruz. Gel. Hadi. Hadi tamam, biraz da sen sür.
Yok ya.
Hadi.
Biraz
Hadi artık gel, gidiyoruz. Atla Çınar, atla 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 atla. Hadi gidiyoruz biz Mert. Koş.
Ben koşacağım.
Hadi gidiyoruz. Aa, baba binecek. Çınar oraya değil. Heh. <laughs> Babası ne yapıyorsun?
Sen de buraya git. Hadi
Aa, küçük kaydırak. Çınar bak Mert. Mert. Dönüyor mu bu? Aa, dönüyor. Gel. Baban döndürsün. Döndürsene. Ay.
Aa, silindir. Hadi gel sen de bin. Hadi bunlar da binsin.
Dur bakayım.
O şey yapsın.
Dönün bakayım hadi. Nasıl dönüyorsunuz? Ayağınızla hadi. Ayağınızla döndürün bakayım. Bak öyle olmaz. Hepiniz bir tarafa dön. Ha. Sen de bu tarafa dön.
Çınar. <laughs> Ne yapıyor? <laughs>
Dönüyor bakayım onu. Bak dönüyor mu acaba?
Ay. Yapma yapma.
Ne oldu? Hadi dön. Bir. Yaslan arkana. Arkana yaslan. Bir. İki. Bir, iki, üç. Yaslan. Yaslan hadi. Arkana yaslan. Hop.
Allah.
Hop. Evet, yaslan arkana. Arkana yaslan. Salıyor. Bir, iki, üç. Hop. Bıraktım hadi. Var oldunuz beni ya. Beni çekmiyor değil mi karı?
Çektim vallahi.
Ne?
Çektim.
Hadi bakalım. 1, 2, 3. Baba ya elini çek bakayım. Hop. Hop.
Çınar.
Hadi inin artık yeter. Hadi inin artık yeter.
Hadi gel Çınar.
Ben çıkayım ya.
Allah.
Attım kafasını.
Çınar. Çınar. Ah, düştün. Hadi çıkalım.
Hayır biraz daha.
At bakalım ne çıkacak. Hadi hop. Ne çıktı? Ah, kalp çıktı Çınar. Evet, bir daha at bakalım. Hop. Ah Çınar, yine kalp çıktı. Bir daha at. Hop. Aa, ay çıktı Çınar. Çok güzel. Başka? Bakayım onda ne var? Aa, onda da kalp var. Ah, onda da kalp çıktı. Hep sana kalp çıkıyor Çınar. Hop. Ah, yıldız çıktı hem de sarı. Sarı yıldız. Ay Çınar. Şunlarla bir şey ev yapalım mı şu legolarla? Hadi gel. Hadi yap bakalım nasıl yapacaksın. Ay. Hangi renk Çınar onlar?
Mavi, yeşil.
Evet, başka? Kırmızı aldık. Oy. Taktın mı takamadın mı? Ah, şaşkın, taktık. Tamam. Şimdi. Oy, nasıl bir şey yapıyorsun Çınar? Aklındaki ne Çınar?
Karam.
Kule mi? Nasıl bir kule oğlum o? Hadi bakalım göster. Arkanda bir sürü var. Toplayabilirsin onları, yapabilirsin. Evet. Çok güzel olacak Çınar'ın kulesi. Oo, kocaman kule yapıyor Çınar. Bakayım. Çınar arkanda da var. Bak oradakileri de getir. Evet. Orada at var Çınar. Atın arkasında bir sürü var bence.
Oraya da bak, tamam mı? Allah. Getir, aferin sana. Allah, Çınar'a bakar mısınız? Çınar ne kadar güçlüsün sen. Aa, Çınar yıkıldı ama. Tak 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 tak. Aferin Çınar sana. Aa, Çınar demek yüksek olmuyormuş. Evet. Çok yüksek yapma. Yıkılmasın, tamam mı Çınar? Ay Çınar yıkılacak. Çınar, Çınar, ay Çınar, ay yıkılacak sandım Çınar. Çınar kocaman bir kule yapıyorsun sanki. Çınar yıkılıyor ama. Ya yıkılırsa baştan yapmak zorunda kalırsın Çınar. Onda bence o kadar yeter Çınar. Başka topla. Onlar kalsın. Aa. Aa Çınar. Yıkıldı işte. Tamam Çınar, ilk önce bence bütün legoları buraya topla. Oradakileri de bence buraya topla. Evet. Sonra çok güzel yapalım, tamam mı birlikte? Oo bak. Evet. Çok güzel. Çınar, ne yapalım biliyor musun? O kalpli o şeyleri böyle. Ne bunlar Çınar? Adını biliyor musun sen? Aa, ben bilmiyorum. Evet, onları böyle kenara koy istersen. Evet. Onlar bence bir yerde kalsın. Aferin Çınar sana. Evet. Ay çok güzel. Ah. Kalpleri mi koyuyorsun Çınar? Hepsi aynı yöne baksın Çınar. Aferin sana. Çok güzel oldu Çınar. Evet, sadece kalpler gelecekmiş. Gelsin bakalım sadece kalpler. Hadi onları üst üste koy. Allah. Çınar. Çınar. Bak oradaki legoları da getirir misin Çınar? Hadi sen de getir bakalım legoları, tamam mı? Hadi birlikte güzel bir kule yapalım, tamam mı Mehmet Asaf'cığım? Hadi bakalım tatlım, aferin sana. Aa, sen onun hangi renk olduğunu biliyor musun? Hadi bana söyle. Evet, kırmızı, yeşil, mavi. Evet, sarı da var Asaf'cığım. Çok güzel değil mi? Hadi oradaki legoları getirin birlikte. Aferin size. Oo, Çınar'a bak. Çınar nasıl güçlüsün sen Çınar. Allah. Çınar yıkıldı Çınar ya kulen. Ah şaşkın Çınar ya. Çınar, var mı başka bir yerde? Bak arkadaşın atıyor sana. Alabilirsin, paylaşabilirsiniz. Çok güzel.
Allah yıkılacaktı. Hadi bakalım Çınar. Başka hangileri var? Başka ne koyacaksın? Allah yıkılacaktı. Aa, toplar buraya gelmiş. Topları havuza atalım mı Çınar? Asaf, topları havuza atalım mı? Hadi top, evet. Havuzun içine atalım onları. Evet. Havuza mı gireceksin? Ama bu topları da götürün o zaman havuza. Buraya gelmiş toplar ya. Toplar buraya nasıl gelmiş acaba? Hadi bay bay. <laughs>
Gel. Gel.
Allah. Allah düştünüz. Allah düştünüz. Ay düştünüz. Aa, beklemedin ki Mert. Allah. Ne yap? Gel Lina gelmiş. Gel bakalım Linacık. Tamam, alırız onu. Allah, Lina da düştü. Allah düştü. Ah. <laughs> Yarışma. Hadi bakalım. Aa, Egehan hile yaptı. Hile yaptı Egehan. Hadi kayın bakalım. Hop. Hoppa. Oo. Allah, top attı.
Allah.
Sen ne yapıyorsun?
Allah.
Yavaş. Lina. Ah, Lina topların içine yattı. Lina. Mert, hazır mısınız? Hadi babası okut bakalım. Hadi başlıyoruz. Hop, hazır mısınız? Allah. Hadi. Kim vuruyor? Mert sen vuruyorsun.
Oğlum bassana.
Eyvah eyvah.
Hani bas.